Tire Belediyesi ve İzmir Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle Tire'de ekilen ata mirası karakılçık buğdayı hasat edildi. Hasada Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de katıldı.
Buyurun. Merhabalar. Merhaba arkadaşlar.
Teşekkür
Merhaba. Evet, çok memnun oldum. Nasılsınız?
Tire Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içinde mülkiyeti kendine ait olan elli dönümlük tarlada geçtiğimiz yıl karakılçık buğdayı ekmişti. Olgunlaşma evresi tamamlanan buğdaylar düzenlenen programla hasat edildi. Hasat programına İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Tire Belediye Başkanı Atakan Duran, Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş gibi isimlerle birlikte çok sayıda davetli katıldı. Tarlaya ilk tırpanı Tunç Soyer ile Atakan Duran birlikte vurdu. Başkanları eşleri de yalnız bırakmadı.
Sizi böyle alalım.
Evet. Ben bir sola çoğaltmak benim de görevim o.
Büyükşehir Belediye Başkanı Soyer, projenin çok kıymetli olduğunu vurgulayarak Tire Belediyesi ile iftihar ettiklerini dile getirdi.
Tabii iftihar ediyoruz. Tire Belediye'mizde emek veren bütün arkadaşlarımızla iftihar ediyoruz. Ee, son derece kıymetli bir çalışma bu. Ee, Karakılçık bu topraklarda doğayla en uyumlu tohum, bir de üstelik yerli tohum. Bizim kendi öz tohumumuz. Dünyanın her yerinde işte yerli gıda, milli gıda deniyor ya, işte o bu aslında. Onu yapan da işte burada Büyükşehir Belediyesi ve Tire Belediyesi işbirliği. O nedenle ben bütün belediye çalışanlarımıza, Tire Belediye Başkanımız nezdinde tüm Tire Belediyesi çalışanlarına hepsine çok teşekkür ediyorum. Her biriyle ayrı ayrı iftihar ediyoruz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin her zaman üreticinin yanında olduğunu belirten Atakan Duran, bu gibi ortak projelerin devam edeceğini söyledi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer şahsında Büyükşehir Belediye'mizin üreticinin her zaman yanında olduğunu, bölgemiz insanının ve bölgemizdeki üreticinin her zaman destekçisi olduğunu bir kez daha hep birlikte görmüş oluyoruz. Hep birlikte ortak projelerimiz Sayın Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle devam edecektir. Bölgemizdeki tarımsal sorunlar başta olmak üzere tespitlerimiz var. Belediyelerimiz olarak bu sorunları çözmek için elimizden geldiğince uğraşıyoruz.
Hasat programına katılan misafirlere köylü kadınların bizzat hazırladıkları gözlemelerden ikram edildi.
Atakan Başkan'ı takip edeceğiz. Görüşürüz. Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol başkanım. Eyvallah. Arkadaşlar görüşürüz. Sizle de görüşürüz.